Merhaba. Sadece 8 dakikada düşeyara formülünü öğrenmek ister misiniz? Evet, bugün size 8 dakikada düşeyara formülünü anlatıyorum ve 3 farklı konu başlığındaki örneklerle düşeyara formülünü sizlere öğretmeyi planlıyorum. Hadi gelin birlikte örneklerimizi yapalım. Bugün size düşeyara formülünü anlatacağım. Bakın operatör, ürün adı, üretim adedi, hurda adedi ve bölüm olacak şekilde veri dizinimiz olsun ve bakın burada yan tarafta da operatörlerimizin hangi bölümlerde çalıştığı sıralanmış olsun. Bakın biz buraya bölüm kısmına operatörlerin bölümlerini getirelim. Eşittir düşeyara dedikten sonra taba basıyorum ve formülümün içerisine giriyorum. Bakın düşeyara formülü 1, 2, 3 ve 4 farklı bağımsız değişken içeriyor. Aranan değer, tablo dizisi, sütun indis sayısı ve aralık bak. Şimdi mutlaka bilmeniz gereken konu, buranın altını çiziyorum özellikle. Aranan değer burada iki tablodaki birbiriyle eşit olan veri dizinini seçmeniz gerekiyor. Yani burada bakın operatörler ortak olduğu için aranan değer olarak operatörü seçmemiz gerekiyor. Bir diğer önemli noktada aranan değeri seçtikten sonra bakın noktalı virgüle basıyorum. Tablo dizisini soruyor bana. Tablo dizisi olarak da tablo dizisini seçerken de mutlaka aranan değerden başlamanız gerekiyor seçmeye. Bakın tablo dizisini seçtim. F4'e basıyorum ve sabitliyorum. Gördüğünüz gibi dolar işareti sabit demek oluyor. Noktalı virgül sütun indis sayısı. Yani kaçıncı veriyi buraya getirmek istiyorsunuz diyor. Ben 1 yazarsam sadece operatörleri getirir. 2 yazarsam çalıştıkları bölümleri getirir. 2 yazıyorum. Noktalı virgül. Bakın burada doğru yaklaşık eşleşme mi yoksa yanlış tam eşleşme mi olsun diyor. Ben burada yanlışı da seçebilirim. Bakın çift tıklayarak ya da 0 da yazarsam aynı sonucu verecektir. Enter'a basıyorum. Bakın Serkan Canik üretim 1'de çalışıyormuş. Aşağıya doğru kaydırarak gördüğünüz gibi herkesin çalıştığı bölümleri buraya getirmiş oldum. Bir kere de aynısını fx fonksiyonuyla yapacağım. Eşittir. Düşeyara dedikten sonra formülümün içerisine giriyorum ve fx fonksiyonuma basıyorum. Bakın 4 farklı fonksiyon bağımsız değişkenim burada. Aranan değerim operatörüm. Tablo dizim. Bakın buradan tablo dizimi seçiyorum ve sabitliyorum F4'e basarak. Sütun indis sayısı 2. Aralık bak kısmına doğru mu yanlış mı eşleşme mi, yani tam eşleşme mi olsun dediği için bakın 0 yazarak da yapabiliriz demiştik. 0 yazıyorum bu sefer. Tamama basıyorum ve aşağıya doğru kaydırarak ilgili işlemi gerçekleştiriyorum.
Bakın düşeyara ile ilgili size göstermek istediğim ikinci bir özellik. Buraya TC kimlik numarasına sahip operatörleri ve bu operatörlerin yapmış oldukları toplam üretim adetlerini getireceğim. Şimdi öncelikli olarak bu operatörlerimizi getirelim. Sayfa 2'ye geliyorum. Eşittir. Düşeyara dedikten sonra taba basarak formülümün içerisine giriyorum. Aranan değer TC kimlik numarası noktalı virgül. Tablo dizisi, bir önceki sayfaya geliyorum ve buradaki tablo dizisini seçiyorum. Bakın ilk iki satırı da seçebilirdim. İlk iki sütunu da seçebilirdim. Çünkü operatörümü alacağım ben burada. Bakın F4'e basarak sabitliyorum. Noktalı virgül. Sütun indis sayısı diyor. Bakın 1 ve ikinci operatör adımı getireceğim için 2 diyorum. Noktalı virgül. Tam eşleşme olsun diyorum. 0 yazıyorum. Parantezi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Bakın ilgili kimlik numarası bu arkadaşımmış. Aşağıya doğru çekerek hangi kimlik numarasına sahip arkadaşım olduğunu buraya operatörün isimlerini yazdırmış oldum. Şimdi ben bu operatörlerin toplam üretim adetlerini e-topla formülüyle yapabilirim. Nasıl yapıyorum? Eşittir. E-topla diyorum. Aralık soruyor bana. Bakın toplam aralığımı seçeceğim. O yüzden buraya geliyorum. TC kimlik numaralarının yer aldığı aralığı seçiyorum sütundan. Noktalı virgül. Ölçütü soruyor bana. Bakın buradan TC kimlik numarasını seçiyorum ölçüt olarak. Noktalı virgül toplam aralığını soruyor. Diğer sayfaya gidiyorum. Üretim adetlerini seçiyorum. Parantezi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Bakın her bir arkadaşımın toplam üretim adetlerini buraya getirmiş oldum. Şunları da ortalayıp sayı biçimine çeviriyorum. Şimdi size göstermek istediğim bir diğer konuda farklı bir sayfada bu şekilde bir çalışma yapacak olsam ben düşeyara formülümle bu verilerimi, bakın burada veri dizinim var. TC kimlik numarası, operatör adı, ürün adı, üretim adedi ve hurda adedi. Bu verilerimi bu sayfaya nasıl getirebilirim? Öncelikle buraya TC kimlik numaralarımızın tamamını kopyalıyorum. Bakın sayfa 4'e geçip buradaki bir boşluğa bu şekilde yapıştırıyorum. Bakın TC kimlik numaralarımı yapıştırdım. Biraz daha küçültelim. Geliyorum veri sekmesine. Yinelenenleri kaldır diyerek sadece benzersiz olan verileri buraya getirmiş oldum. Şimdi geliyorum buraya. Veri doğrulamayı seçiyorum. Bakın liste diyorum. Kaynak kısmına buradaki TC kimlik numaralarımı seçiyorum ve tamam diyorum. Burayı da gizliyorum. Gözükmesin. Görsel olarak kötü gözüküyor çünkü. Bakın artık ben buradan TC kimlik numaralarını seçebiliyorum. Ben buradan TC kimlik numaralarımı seçtikçe buradaki operatörlerimin isimlerinin değişmesini istiyorum. Bakın eşittir.
Düşeyara diyorum ve buraya geliyorum. Aranan değer, bakın buradaki değerimi seçiyorum. Yani TC kimlik numaramı seçiyorum. Noktalı virgül. Tablo dizisi. Geliyorum buradan. Bakın komple tabloyu sütundan da seçebilirim ben. Gördüğünüz gibi tabloyu sütundan seçiyorum. O yüzden sabitlememe gerek kalmıyor. Noktalı virgül. Ben buraya öncelikli olarak operatörümü getireceğim için sütun indis sayısı diyor. Bakın 1 ve 2 yazıyorum buraya. Yani ikinci sütundaki verileri getir demek istiyorum. Noktalı virgül tam eşleşmemi yoksa yaklaşık eşleşmemi olsun diye soruyor. Sıfıra basıyorum. Tam eşleşme diyorum. Parantezi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Bakın ben burada C2 değerim benim sabit olduğu için sabitliyorum. Fakat ben bunu aşağıya doğru çektiğimde gördüğünüz gibi sadece bana buradaki veriler geldi. Yani aynı veriyi kopyalamış oldu. Neden? Çünkü sütun indis sayım değişmedi. Buradan gelip manuel olarak örneğin bunu 3, bunu 4 ve bunu 5 yaparak da ilgili işlemi gerçekleştirebilirim. Ama tek tek bunlarla uğraşmak daha büyük zahmet olacağı için burada size mükemmel bir özellik göstermek istiyorum. Bakın eşittir. Düşeyara dedikten sonra aranan değerimi seçiyorum. F4'e basarak sabitliyorum. Noktalı virgül. Tablo dizisini soruyor. Bakın yine tablo dizimi buradan seçiyorum. Sütundan seçtim. Noktalı virgül sütun indis sayısı diyor. Bakın ben bu satırlarda işlem yapacağım için buraya satır formülümü yazıyorum ve taba basıp formülümün içerisine giriyorum. Bakın buradan satır A2'yi seçiyorum. Şuraya A2 yazıyorum. Yani A2 hücresinden başla demek istiyorum. Noktalı virgül. Yine tam eşleşme olsun diye 0 yazıyorum. Parantezimi kapatıyorum ve Enter'a basıyorum. Bakın bunu aşağıya doğru kopyaladığımda artık herhangi bir değişiklik yapmama gerek kalmadı. Çünkü gördüğünüz gibi satır formülü kendini aşağıya doğru A2, A3, A4 ve A5 olacak şekilde kaydırdı. Şimdi buradan gelip ben buradan istediğim bir arkadaşımı seçerek onun hangi operatör, hangi ürün ürettiğini, hangi üründen kaç adet ürettiğini ve kaç adet hurda verdiğini böylelikle kolayca bulabiliyorum arkadaşlar. Bakın düşeyara formülünü sizler de kendi verilerinizde bu şekilde kolayca kullanabilirsiniz.